Deforme olmuş hasarlı somunlar en pratik yöntem ve araçla nasıl sökülür, nasıl değiştirilir?
Merhaba. Bugün size hasarlı somunları nasıl sökebiliriz onu anlatacağız. Zamanla kireçlenmiş, paslanmış somunlar sıkışıp kalıyor. Mesela bu somun 14'lük anahtarlarla açmaya çalışıyoruz ama sıyırmış olduğundan dolayı bunu açmakta zorlanıyoruz. Bunu açmak için bir ürün setimiz var. WORLDFORCE hasarlı somun sökme seti. 10'dan başlıyor 19'a kadar. Şimdi uygulamaya geçelim. Somun 14'lük. Biz burada 14'lüyü kullanmıyoruz. 13'lüyü kullanıyoruz. Neden? Çünkü bu hasar görmüş. 13'lüyü kullanırken üzerine tutturacağız bu şekilde. Çekiç yardımıyla. Bu şekilde diş açıyoruz buna. Somunun tam olarak oturmasını sağlıyoruz darbe yardımıyla. Dilerseniz bunu tek kolla veya normal cırcır kollarıyla sökebilirsiniz. Fakat en kolayı havalı tabancadır. Sökme işlemini yapalım. Bu şekilde. Sökme işlemi başarılı. Artık yenisini alıp buraya takabiliriz. Teşekkür ederiz.